Sürprizimi söyleyeyim, Nisan ayında. Seri iki V spec iki demek değildir. O sıra Nissan krize giriyor ve bunu biz beş sene önce de yapıyorduk. Hava kanalı vardır böyle. Bu arabayı bir tık daha agresif gösterir. Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi diğer kameramıza geçtik. Bu kameramızda bugün <laughs> diğer videoyu bitirdim az önce. Bu hafta içi başka bir günüm olmadığı için bir sonraki videoyu da, çarşamba videosu bugün, bunu çekmiş olalım. Şimdi V spec, U K Spec ve V spec iki arasındaki farklar. Biz bunu anlattık ya. Bunu bir yerde anlattık. Bunu levyeyle falan terlikle anlattık bir yerde. Bu U K Spec'ti. Bu da V Spec'ti. Japon. Ama görüntülerini biraz değiştirdiğimiz için bazı farklarından şu an bahsedemiyorum. Bu arkadaş Nismo M F D ile geliyor. M F D Multifunction Display. Bununki Nismo. Şununki ve bununki aynı standart V spec. V spec iki ile V spec, V Spec'in M F D'leri aynı, şuradaki ekranlar yani. Ama bununki Nismo ve Engine Oil Cooling radyatörüyle geliyor. Yani motor soğutma radyatörüyle geliyor. O yüzden bunların orijinal, e, tamponlarındaki soldaki açıklık çok daha büyüktür. Ve sol tarafta şu açıklık vardır. Fabrikadan sol tarafı açık gelen tek tampon U K Spec'lerde. Japonya'dakilerde gelmez. Birazdan şu custom tamponlarında farkına geleceğim ama ne dediğimi şurada hızlıca gösterebilirim. Yukarıdaki mavi olarak gördüğümüz parça U K Spec Original tampon. Buradaki açıklık ve şuradaki balık sırtı gibi açıklık. Şuradaki açıklık çok daha büyük. Bu böyle geliyor. Mesela bu iki açıklıkta Japon aynı, yan tarafı açık değil. Bu da orijinal Japon aynı, yan tarafı açık değil. Farklardan birisi bu. Konumuz buradayken hızlıca gelip üşenmeden göstereyim dedim. Çok önemli bir farkmış gibi sanki. Bu Z-Tune'daki tampon, Z-Tune'daki tampon, bu da S-Tune'daki tampon. Farkı ise S-Tune'daki de sinyalin yanında delik olması, Z-Tune'larda olmaması. Gördük mü? Sinyalin yanındaki delik. Standart lipler böyle geliyor. Standart liplerde arkada altta bir hava kanalı vardır böyle. Bu arabayı bir tık daha agresif gösterir. Şimdi ön taraftan baktığınızda normalde orası olmayan arabalarda bir tık daha yumuşakmış gibi görünüyor. Ama bunun lipi ekstradan. Bu mesela High Downforce lip. Bunu motor gücüne göre seçtiğim için beş santim uzun lipten sipariş ettim. Bunu ise iki santim uzun karbon lip. Bu karbon parçalar motor korumalı, şöyle arkaya kadar gitmekte. Bu da standart plastik normal. Kaputlarımıza gelecek olursak kaputlarımız V spec ikilerde şurada bir tane N A C, N A C A Nakadak var. Bunda R-Tune bonnet bu şekilde. İçine yağmur falan girmeyecek şekilde dizayn edilmiş durumda. Bu da aynı şekilde R-Tune bonnet, yani R-Tune kaput. R-Tune kaput. Fender'lar yani um, çamurluklarda Z-Tune çamurluk. Bunlar dışa doğru gider. Böyle hava kanalcıkları vardır. Sıcak havayı böyle dışarı atar ve azıcık olsa da oradan rüzgar içinden geçtiği için downforce sağlar. Bunda öyle bir şey yok. Bunun kaputunu sonradan boyamışlar. Biraz daha canlı mavi duruyor yanlara göre. Ama yanların boyası orijinal. Kaput sonradan boyamış. Sıkıntı mı? Değil. V-Spec ikiler böyle. Şimdi V-Spec ikilerin bir farklı yeri de koltuklarının siyah olması. Gri değil de siyah. Şimdi gri, griden kastım ne? Orijinal burada var. V spec koltuğu. Arabanın üstünde de var. Şu poşetliymiş, ondan gösteremiyorum. O koltuklar da satılık. <laughs> Araya reklam girelim. Böyle gri. Gri renkte değil mi bu? Heh, bundaki gri gördüğünüz her yer V spec ikilerde ve seri ikilerde. Şimdi seri iki ile V spec iki de karıştırılıyor arkadaşlar. Ya bu G T R'lar çok fazla bölümlü. Hepsini biliyorum ama size anlatmam lazım. Ama anlatırken de sizin anladığınızdan bir tık emin olmak istiyorum. Bunda engine kaput holder yok. Neden? Çünkü Z-Tune'e geçince oradaki damperlar Z-Tune fenderlar yüzünden oturmamakta. O yüzden önce bunu açalım. Şimdi seri iki diye bir şey var arkadaşlar. Seri iki V spec iki demek değildir. Şimdi bunlar facelift modeller. Ama standardın da facelift modeli var ama face'te hiçbir şey lift yapılmış değil. Fabrikası değişti arabaların. Birinci seri arabalar başka bir fabrikada, ikinci seri arabalar başka bir fabrikada üretildi. Sizlere bu windplate'in ve şuradaki farklardan biraz bahsedeyim önce. Windplate farkına birazdan geleceğiz ama seri ikilerde seri bir ve seri iki nasıl oluyor? Seri birler Musashi Murayama diye bir yerde üretilirken seri ikide Tochigi'ye taşınıyor fabrika. Bu Tochigi'de üretiliyor. Şimdi seri iki V spec iki demek değil. Seri ikinin standardı da var, V spec'i de var, V spec ikisi de var. Seri ikiler ne zamandan itibaren? iki bin yılının Ekim ayından itibaren. Mesela bu önümüzdeki görmüş olduğumuz V spec iki, iki bin birin altıncı ayından. Şimdi V spec ikilerde rakamlarına gelecek olursak, V spec ikinin rakamında arkadaşlar toplamda kaç tane V spec iki var? Şurada mesela size şöyle göstereyim. Mesela benim arabam bu. Şase numarası dört yüz bir yedi yüz on üç. Buna da geleceğim. Niye dört yüz bir? Niye dört yüzde başlıyor? iki bin birin altıncı ayında ses sistemi olmadan on bin, şey pardon, bin on dokuzuncu bu araba. Toplamda üretilen V spec iki sayısı ise bin sekiz yüz elli beş. bin sekiz yüz elli beş tane varmış arkadaşlar. Ama V-Spec'ler, bak V spec iki bin sekiz yüz elli beş, V-Spec'ler ise yaklaşık olarak dört bin üç yüzlerde. Bu çok çok daha Az üretilmiş durumda tabii ki. Ve bunların yaklaşık altı yüz elli tanesi mavi. Üçte biri mavi yani. Farklardan birisi dediğim gibi bu ve diğer fark bu V I N plate'in, yani bu V I N numarasının yazdığı yerin, şöyle göstereyim, gümüş renkte olması. Seri birlerde, bak seri ikilerde gümüş renkte. Yani bu standart olsa da gümüş renkte. Tochigi fabrikasında üretilenlerde bu gümüş renkte. Neden? Motor kaputu da yani o, hem o onu işaret ediyor. Bak burada yazıyor. Plant A'da üretildi diye aşağıda yazıyor. Tam, tam görünmüyor size ama Plant A'da üretildi diye. Mesela bunda seri bir olan standart V spec, zaten V spec iki yok seri birde. Bunlarda ise Engine Bay siyahtır ve V I N plate'i de mavidir. Orada da fabrika beş diye yazıyor en altında. Plant A falan yazmıyor. Burada diyor ki fabrika beş. Ve seri birler her zaman B N R otuz dört sıfır sıfır ile başlar. Yani bir arabanın, bir R otuz dördün V I N kodunu duyaraktan seri bir mi iki mi olduğunu anlarsınız. Seri ikiler her zaman dört yüz ile başlar. Yani en başta dört olur. B N R otuz dört dört ile başlar, devam eder. Mesela Plant'te çıkan bundan bir sonraki numara dört yüz bir yedi yüz on üç değil mi? Mesela bir sonraki normal standart olabilir. dört yüz bir yedi yüz on dört mesela standart bir R otuz dört olabilir. Ama önemli olan seri bir ve ikinin farkı. Şimdi seri bir ve iki öğrendik mi? Heh. Seri bir ve iki farklı farklı fabrikalarda farklı zamanlarda üretilmiş. Artık seri ikide bu fabrika kapanıyor. Bunda üretime devam ediyor. Tochigi fabrikasında. Tochigi fabrikasında sonra R otuz beşler de üretiliyor. Şimdi arkadaşlar seri ikinin bazı güzel şeyleri var. Çok az da bazı eksikleri var, öyle diyeyim yani. Ama çok küçük. Cost cutting. Mesela hızlıca eksiklerini önce giderelim. Mesela seri bir, değil mi? Şu emniyet kemeri açı ayarlayıcısı. Bak, boynuna gelmesin. Hafif aşağıda, daha aşağıda falan böyle küçük şeyler. Ondan sonra şurada bazı opsiyonlar olabiliyordu işte. Ne olabilir? Ekstra headlight vesaire. Seri ikilerde işte ekstra sis farı falan opsiyonu bilmiyorum. Görmedim. Belki de vardır. Seri birlerde intercooler soğutucu falan oluyor. Buraya sprey koyuyorsunuz, soğutabiliyor. Benim mesela ilk siyahta vardı o. Evet, seri ikiye geliyoruz. Bu V spec iki ile alakalı değil. Seri ikide. E, adjuster, adjuster hiçbir şey yok Allah vere. Yani boynuna gelmiş. Yani boynuna kilona göre artık ne denk gelirse bir adjuster falan. Hiçbir şey yok. Burada da option yerlerimiz bomboş. Neden? O sıra Nissan krize giriyor ve e, hani oradan buradan biraz cost cut yapalım. Ama <laughs> acaba ne kadar kar ettiniz? Çok merak ediyorum ben şundan. Ne kar yaptınız da böyle oldu.
Ama bak radyo ıvır zıvırı biraz daha gelişmiş, gelişmiş durumda. Burada ve şurada antenleri var ön tarafta mesela. Onun öbürlerinde yok. V-Spec'lerde. Değil mi? Bazı şeylere önem vermişler. Ya da fabrika değişikliğinden sonra mı öyle oldu onu da bilmiyorum. Evet, seri bir ve seri iki farkları bunlardı. Gelelim V spec ve V spec iki farklarına. Hazmettiysek bu kadar bilgi, başlayalım. Şu fark mesela seri birde mi oluyor, seri ikide mi bilmiyorum ama Tochigi'deki çıkanlarda sanırım burası sarı label'lı çıkıyor. Diğerlerinde ise beyaz label'lı. Mesela bir farklı burada gösterip diğerine geçelim. Mesela bak bu beyaz label'lı çıkmış burada, değil mi? Engine Bay'i zaten halletmiştik. Yani bunun içine bakacak olursak koltuklarını söylemiştim ama diğer koltukta Nismo kılıfımız var. Onun siyah içi. Koltukların orijinal hali siyah. Onu göstermemiş olduk. Bu gri demiştik. Bu sonradan yapılmış bir opsiyon. Normalde bunlar plastik geliyor arkadaşlar. Nasıl göstereyim size? Belki onun bir fotoğrafla falan bulabiliriz. Bunlar alüminyum gelmiyor. Plastik geliyor. V spec ikide onlar fabrikadan alüminyum geliyor. Bir de bu da değişik tabii ki. R otuz beş frenleri taktık ama şu ortayı göstereyim bir de. Ortası mesela bunlarda biraz böyle um, sarımtırak, tam gri gibi değil ortası. E, V spec ikilerde orası biraz daha gri gibi. Böyle küçük küçük farklılıklar var. Hani o fark olsun diye yapmadılar belki ama orada öyle yapıldı. Şimdi onun frenleri <laughs> değişmişti dedik. R otuz beş freni yaptık onu tabii ki. Ama V spec ikilerde arka diskler biraz daha fazla büyüyor V spec'lere göre ve süspansiyon, orijinal süspansiyon biraz daha sertleşiyor. Hani V spec'e göre çok daha sert. V spec ikilerde daha sportif yapılmış durumda yani. Orta konsola gelecek olursak az önceki söylediğim yer burası çok daha gri. Gri renkte, sarımsı değil. Bu pedallar fabrikadan bu şekilde geliyor. Şimdi şuradaki kontrollere bakacak olursak buradaki kontrollerde aynı aç kapa ve şu ayar var. Gidelim bakalım bir de V-Spec'te orası nasılmış. Gördüğünüz gibi V-Spec'lerde burası sağa sola kontrolü buradan yapıyorsunuz ve oklar var burada. Aynı, aynı aç kapada hemen altında. Şu döndürmeli nablı şekilde değil. Bunda böyle. En büyük farklardan biri de normal V-Spec'ler. Buna bakmayın. Bu araba normal standart bir V spec örneği değil. Bu da karbon kaput Royalty'nin. Ama bu alüminyum kaputla geliyor. Bunlar orijinal fabrikadan karbon kaputla geliyor. Bunlar daha sonra üretilmediği için bu karbon kaputlar arkadaşlar. Şu an Japonya'da bunlar <laughs> El yakılacak seviyelerde. Yani bulamazsınız da hadi buldunuz diyelim ikinci elini, on bin eurodan daha pahalı. Hani normal kaputu, artı olan kaputunu e, sıfır şekilde belki yedi sekize bulabilirsiniz. Bir ihtimal o da çok düşük. Bunu bulamıyorsunuz. Bulsanız da çok pahalı. Eskiden insanlar V spec iki kaputunu atıp şundan takıyordu. Japonya'da çok iyi biliyorum. Sonradan baktılar V spec iki kaputlarından yok piyasada. Hani almak istesen de yok. Bunlar çok daha değere binmiş durumda ve bunlar daha unique şimdi. Buna, buna sahip olmak daha iyi bir şey. Şimdi ben bu araba yapacağım upgrade'lerden bir tanesi Nismo Strut Tower. Yani şurada kutumuzda duruyor. Açmadım bunu. Şunun aynısından. Neden diye soracak olursanız bu çok daha güzel duruyor. Titanyum ve çok hafif. Arada yedi sekiz kat, yani benim elimle hissettiğim o ama tartarım değiştirirken sizin için. Ağırlık farkı var. Ağırlık farkı çok fazla ve o çok daha iyi. Bir şey var benim kafamı kurcalayan. Şimdi buradaki belki de takmama. Şimdi buradaki seal'lar arkadaşlar. Buradaki seal'lar buna göre yapılmış durumda. Tam yarım ay. Böyle. Ve bu seal'lar böyle bir tık yüksek. Bir tık yükselti var bunlarda. Bu Strut Tower'da ise komple yuvarlak. Bak buraya ben şey koymuşum onları ezmesin diye. Plastik koydum araya. Komple yuvarlak ve oraya baskı yapıyor mu? Yapıp yapmadığını bunu sökerek anlayabiliriz. Bunu sökeceğiz. Bir bakacağız bakalım bunları, bu seal'ları ezmiş mi? Yani bu seal'ları ezmesi demek orası bir ihtimal açması ve içeriye su alabilme ihtimalini doğurması demek. Buraya su girdiği an burası çürür. Bir bakacağım. Bunu bu tarafı kalkık yapıyorlar havaya orijinalinde. Böyle kalkık bu taraf. Şu taraf da öyle. Baskıyı yapan yer yine bu taraftaki yarım ay olan taraf. Ee, bir bakın çünkü bak burada görebiliyorsunuz alttaki plastik çok rahat oynuyor. Yani bu tarafa bir baskı yok. Ama ben yine de bunu bir söküp bakacağım. Altına baskı yapmış mı? Çünkü bununla dışarıda dolanmıştık biraz. Yapmışsa orada belli olur. Belli eder kendini. Eğer yapmamışsa Nismo'yu takarız. Yoksa aslında dokunmayacaksın gerçekten. Dokunma işte de. Dokunma. Böyle full orijinal kalsın. Böyle yapmış Nissan, böyle kalsın. Dokunma, boş ver. Sat ikisini de gitsin. Sat gitsin. <laughs> Burada orijinal olmayan tek şey arkadaşlar şu. Şu küçük karbon parça. Bu karbon parça da Nismo'nun yaptığı bir karbon parça. Buradan hava akışı rahat olsun diye bu yarım böyle. Full açık olabilir. O zaman da çok kötü görünüyor. Hiç sevmiyorum. Bunu taktım, o kadar da olsun değil mi? Başka aklıma gelen farklar var mı? Bu jant mevzusunu önceki videoda konuşmuştuk ama bilmeyenler için söyleyeyim. Bunlar Work Emotion M sekiz R jantları.
on dokuza dokuz buçuk ve on dokuza on buçukluk Nismo jantlarından halen daha daha ağır jantlar. Stok arabayı yormasın. Gerek yok. Biz onu Nismo ile değiştirelim. Onları da bronz rengine çevirelim inşallah. Değil mi? Sadece bu ikisi arasındaki bir fark da arka flap'in Midnight Purple üçte, sadece Midnight Purple üçlerde orasının alüminyum renginde, silver renginde olması. Çünkü jantları da orijinalde öyle. Bunlar da ise bu renkte geliyor. Bu da böyle koyu gunmetal rengi gibi, böyle biraz koyu gri gibi diyeyim. O renkte. Çünkü jantları da öyle geliyor idi orijinal jantları. Çok çirkin. Çirkin değil aslında. Çok yanlış offsetli diyeyim. Yoksa çok kibar bir jantı var bunun. Dışa çıkık olsa falan efsane olur. Ama on sekiz biraz küçük kalıyor bunda. Boşluğu doldurmuyor. Maviş'in dün jantlarını değiştirdim. Belki önceki videoda görmüşsünüzdür. Onlar siyah oldu artık. Ama lastik o kadar gri ki jantlar yaldır yaldır parlıyor. Lastikler çok şey görünüyor altında. Eski görünüyor. Lastikler de yeni aslında da işte kirli. Bu arabanın lastiklerini bekliyorum. Lastikleri gelir gelmez lastikleriyle beraber yeni jantlarını jantçıya götüreceğim. Hem lastiklerini takacak, hem jantları boyayacak, hem balansını yapacak. Ben de alacağım, getireceğim. Takacağım. Ondan sonra bu jantlar satılacak. Bu jantları isteyen varsa on dokuza dokuz buçukluk Work Emotion M sekiz R jantları. E, set fiyatı bin altı yüz euro. Haberiniz olsun. sıfır iki bin iki yüz euro ama bunlarda çizik falan yok. Diye direkt al kullan şeklinde. Üzerindeki lastiklerle beraber verebilirim ama lastikler sekiz yaşında, bir anlamı yok. Lastikleri kullanmanızın. Hani yakmak isteyen alır yakar. Onu bilemem ama güzel lastik değil üzerindekiler. V spec ve V spec iki ve seri bir, seri iki G T R'larına şöyle genel bir bakış yapmış olduk. Bu da U K Spec. U K Spec'lerde ise koltuklar arkadaşlar, U K Spec Japon Spec'lere göre çok daha premium, onu söyleyeyim. Bir U K Spec G T R ile Japon Spec G T R'ın fiyatı aynı olamaz. U K Spec her zaman daha pahalıdır. Koltuklar böyle orijinal ve deri şeklinde geliyor. Çok sağlam deri yalnız bunlar. Çakma deri falan değil. Çok sağlam. Düşün yani şu arabanın şu deri koltukları kaç senedir? yirmi beş senedir böyle. Ve şurada hafiften bir engraved şeklinde G T R logosunu görüyorsunuz. M-Spec'lerdeki gibi yani. Ve orijinal lap timer ile geliyor fabrikadan ve Nismo M F D ile geliyor. Nismo M F D'lerde Turbo Boost iki nokta sıfıra kadar gösterir. Diğer V-Spec'lerde bir nokta iki bara kadar gösterir. Turbo Boost'ları bunlar da iki nokta sıfıra kadar. Zaten fabrikadan da üç yüz yirmi beygir olarak çıkıyor. iki yüz seksen yerine iki yüz seksen centilmenlik anlaşması gereği Japonlarda standart rakam idi o zamanlar. Evet arkadaşlar, Hollanda'dan aktaracaklarım bunlar. <laughs> Merkez stüdyolarımıza geri dönebiliriz. Buraya kadar sabrettiniz, dinlediniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. R otuz dört ile alakalı sorunuz olursa danışma hattımıza lütfen aşağıda yazın. <laughs> Arkadaşlar, siz de R otuz dört almak isterseniz Size de alabiliriz. Bu zamana kadar sanırım otuz beşten fazla R otuz dörtü aldık, müşterilere ulaştırdık ya da kendimiz aldık. Şurada anı tablomuzda arkada dünyanın R otuz dördü var. Bakın, yeni gelenler için söyleyeyim. Eskiler bilir de yeni gelenler için. Şu fotoğraf beş ya da altı sene öncesinden evin önünde Japonya'da iki tane Bayside Blue dururken. Şimdi nasip oldu? Hollanda'da iki tane duruyor. Yani şuradaki araç vay be falanlık değil yani. Bunu biz beş sene önce de yapıyorduk evin önünde. G T R buluşmaları, diğer bizim G T R'lar, Daikoku buluşmaları. Şöyle bir dakika döndüreyim. Evet, şurada R otuz dört ve R otuz beş beraberken mesela. Değil mi? G T R buluşmaları. Evet arkadaşlar, Nisan ayında, sürprizimi söyleyeyim. Nisan ayında yukarıdaki Hiroshi Tamura-san, G T R'lardan sorumlu devlet bakanı geliyor. Ve İsviçre'de şöyle bir G T R turu yapıyoruz. Turu ben düzenlemiyorum. Tura, tura katıldım. Turun da şeyleri dolmuş. E, katılımcıları dolmuş. Öyle güzel güzel gazlayacağız. Şuradaki de siyah ilk. İlk G T R'ımdı. Güzel ya. Vallahi bu anların böyle olması güzel. Bak Doğukan abi de yukarıda. Bizim Midnight Purple iki ve bu mavişin ilk haliyle. Etiketli, farklı jantlar var üzerinde, Adven'ler falan. O haliyle. Şu Midnight Purple iki ile piste gittiğimiz zaman bir şey vardı, şov falan vardı. Oraya gitmiştik. Hey gidi hey hey hey. Anılar. Çok anı varmış be. Bak Supralar falan aşağıda. Şu koltuklar falan burada kalsa, kalsaydık. Bak şurada iki tane daha G T R var. Siyah ve kırmızı. G T R'lara şimdi başlamadık yani. Yeni gelenler için söylemiş olayım. Eskiler zaten biliyor. Evet, kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim.